Kıymetli arkadaşlar, yeni bir dersimizde birlikteyiz. Klasik kemençemizle 3. dersimizi yapıyoruz. Yine tel geçiş çalışmaları yapacağız. 3 farklı etüt üzerinden. İlk etütümüzün notalarını gördük. Yegah sesinden rast sesine, rast sesinden neva sesine ve daha sonra nevadan rasta, rasttan yegah'a dönüş yapacak şekilde tel geçiş çalışması yapacağız. Hemen metronomla birlikte çalışmamızı alalım. Evet, yeni etüdümüzdeyiz. Bu arada yayın paralelliğine, eşeğe olan mesafesine ve teller üzerindeki baskısına azami olarak dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Zaten bu uzun uzun yay çekme çalışmalarını bu konudaki hassasiyetlerimiz artsın diye yapıyoruz. Evet, yeni etüdümüzü yine metronom eşliğinde alıyoruz. Ve bu derste son etüdümüz, onu da metronom eşliğinde alalım arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, 3. dersimizde bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.